Yazmışsınız. Başka oyunlar da çekeceğiz. Artık tek Minecraft değil, Brawl Stars falan da çekeceğiz. Böyle yazırsınız. Artık oynayacağız yani. Minecraft oynayacağız. Gel gel. En son beni öldürmüş ama ben taş yaptım. Hadi bende olta vardı. Olta vardı ama bende ya. Aha varmış.
Benim 64'lük katman kayası var.
Al.
Katman kayam var.
Arkadaşlar katman istedi obsidyen ya. <clears throat> Lan bunu buraya kim koydu? Gel gel yanıma gel. Balık tut sen bakayım.
Neredesin?
Hı hı.
Hani la?
Lan. Bu ne? Sen şurada bir balık tutsana.
Orada ya.
Bir şey var orada.
Nerede?
Lan. Lan bu ne?
Oha, o ne hakikaten?
Lan bu ne?
Ben tutuyorum balığı.
Kocaman. Hiçbir şey yok. Bu ne oğlum? Lan sen nesin? Ya. Arkadaşlar geldik.
Ne oğlum lan?
Neyse boş ver, sen balık tut.
Tamam.
Lan yavaş gel. Ama arkadaşlar ayçiçeği tarlamız çok güzel oldu. Bu yatağı kim koydu?
Allah Allah. Ben çubuk almışım.
Lan burası nere?
Neresi?
Taş var burada.
Burada bahçe var.
Bu bahçe bizim bahçe.
Hı.
Neyse.
Lan gelmiyor balık.
Taş olabilir.
Bana balık niye gelmiyor? Üf, ben küstüm balıklara.
Bilmiyorum.
Bak abi.
Lan uçuyorsun seni. Nasıl uçuyorsun? Aha geldi, çek. Aferin. Cumhurlap. Ben alacağım bir dahakine. Sandık var.
Oha ana.
Hırsızın yeri kesin. Kesin hırsız.
Oo! Oltaya bak, oka bak. Artık bunda balık tutak olta. Sen elması gibi altı al.
16 16'sı benim, 16'sı senin elmasın. Bunların da. 16 benim, 16 senin. 32'si benim, 32 senin.
Bana da reklam çıktı.
3. 3'ü benim, ikisi senin. Şaka lan şaka.
Geliyorum.
Al şunların hepsini. Lan hırsızın kesin bunlar bak.
5 tane zümrüt.
Al sen de şu altın setleri al.
Ver bana at. Ya da ben alayım.
Al al sen al.
Büyülü elmas kılıç.
Giyeyim şunları.
Lan bu nasıl? Neymiş lan bu?
O yakıştı mı abi? Bak bak yakıştı mı?
Kazmayı da alayım. İşte.
Bak oradan.
Yakışmış yakışmış. Benimki.
Yakışmış. Çok iyi.
O hırsızı o zaman bugün biz gebertiriz.
Sandığı da al da.
Al sen şu sandıktaki şeyi al.
Evet. Oltayı mı?
Ben büyüleri alacağım.
Ben tutacağım onunla balık.
Bir de kılıcı al. Oku al. Oku ben aldım. Kılıcı al sen.
Kılıç hangi?
<clears throat> Burada. Kürekle baltayı da al.
Direkt.
Şunu da alayım ben.
Neyi? Şunu da alak, şunu da alak.
Aha, aha.
Belki bir şeyler yaparım.
Onu ben aldım. Ve hemen eve
Artık ölecek bu hırsız.
Ay, %100 daha yaşama.
Ben bunda balık tutuyorum.
Dur hemen geliyorum. Büyüler çıktı.
Gelmiyor. Ha geliyor. Allah gelmedi.
Ne geldi?
Hiçbir şey. Gelmiş olabilir. Yok la.
Tamam, bu sefer öldü o. Yani %100 öldü daha. Gelişeme şansı yok.
Hırsızın evini de bulur.
Dur evet arkadaşlar. Bu sefer hırsız öldü de hadi hayırlısı olsun. Sete bak sete. Sandığı da alayım.
Dur abi.
Aa bana gel.
Sağ.
Lan! Arkadaşlar attım balığı. Geri gelmiş. Arkadaşlar ayçiçeği bahçesi güzel olmuş mu? Daha hiç arı gelmedi. Arı kovanı da yapak. Ben şunu anlamadım. Bu ne lan? Ağaç var. Saçma sapan. Mustafa nereye gittin lan? Oğlum neredesin? Çocuk kayboldu. Arkadaşlar. Lan! Mustafa bu hırsız. Ay. Buradaki taşı anladım ben. En çok orayı anladım da. Abi hırsız geldi. Öldürmüyor. Lan sen güçlendin mi? Çubuk var elinde. Tabii şey. Nereye gitti?
Ben çok korkuyorum lan, döveceğim de. Şimdi dövemiyorum da. Benim de şimdi bir yanda bir obsidyen kılıç çıkartıyormuş. Korkuyorum. Lan evet yazdı. Lan kaç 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 kaç. Mustafa nereye gittin? Teslim ol. Teslim ol. Öldürürüm. Mustafa başka oyundasın değil mi sen?
Hı.
Mustafa. Hırsız geldi. Güçlendirmiş bu. Arkadaşlar. Aha hırsız gene geldi. Uyuyor. Mustafa. Arkadaşlar. Hırsız orada. Lan bir şey yazdı bu. Gelme. Gelme abi. Abi bir şey yok. Hırsız senin mi? Bir gel. Bir gel hırsız. Hırsız senin mi? Hırsız teyze. Amca mısın teyze misin? Nasılsın lan sen? Burası senin mi lan? Hemen uyuyacağım. Lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hırsız. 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 Ben öldüm abi. Ben yokum bile. Lan oğlum. Sen nesin lan? Hırsızı öldüreceğim şimdi. Hırsız. Hırsız. Burası senin mi lan? Ben uyuyacağım. İnşallah da zombi gelmez. İnşallah gelmez dedim, gelmedi. Arkadaşlar. Herhalde burası hırsızın mekanı. Ben gidiyorum.
Lan! Havaya uçtum. Musti havaya uçtum. Bir tane daha var. Başka creeper var abi. Abi! Ah! Kuş oldum. Lan hırsız. Bir tane daha var. Lan sen nesin oğlum? Gel lan erkek sen vur lan. Lan oğlum. Lan. Dövür mü lan seni? Arkadaşlar beni bu buraya kaçırdı. Bir tane köpek var. Gel oğlum gel. Arkadaşlar bu beni buraya kaçırdı. Kendi de kaldı. Creeper patlattı 3 kere 5 kere beni. Arkadaşlar bu beni kaçırdı. Lan ben de geleceğim. Dur. Aha Mustafa. Mustafa geldin mi?
Geldim geldim.
Mustafa buradayım.
Nerede? Burada mı?
Arkanda. Hırsız beni buraya hapsetti.
Tamam dur, seni kurtaracağım.
Merdivenleri koyacağım. Kafama vuruyor. Çıkamıyorum.
Şuraya bas. Bas.
Hırsızı öldür.
Al sana kuma şey atıyorum. Onlarla çık, tamam mı?
Tamam.
Al çık. Çık.
Oğlum sen de gel.
Gel şuraya bas.
Hırsız neredesin? Neyse arkadaşlar bu videoda o kadar, kanalıma bildirim açıp like atmayı. Birazdan da başka bir oyundan video çekebiliriz. Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.